Geldin otur be şöyle, Funky takıklar şekilsin öyle. Kıyakmış abla bana da söyle. Reggaeton, rap, pop ya da rock. Yaptım hepsini sizden uzak. Kuruldu kankam kurdu tuzak. Daha kan gelecek lan ne şalaksın.
Цветок, веночек, в утренней росе цветок. Соловья запев, свисточек, сок, березовый глоток. Тишины послушать волю, в травинке в лес густой. Поболтать березки вдоволь, про него и про любовь. Цветок.
Please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so.
Give me my toy right now! No, this toy is my toy! Give me my toy right now! No, this toy is my toy!
Size benim kankamı anlatamam ki. Top işinde kurt var sanırım yerinde.
Usta zeytinli poğaça aldım, içinde zeytin yok ya. İşte Muammer Usta az koyuyor abi ya. Ay yalan söyleme lan. Yo yo dur dur. Hanginiz daha az koyuyor normalde? Çok büyük bir sürpriz yapacağım ona. Ha ben daha az koyuyorum abi. Üç tane zeytinle üç tane poğaça yaptım o zaman. Tek zeytinle üç poğaça. Oo sürprize yaklaştı. Devam. İçine koyduğum zeytin parçaları susam zannediliyor. Öyle bir zeytinli poğaça benim. Poğaçayı yaparken zeytini üzerine sürdüm sadece. Öyle bir zeytinli poğaça. Zeytini poğaçaya değdirdim sadece. Öyle bir zeytinli poğaça. Üzerine zeytin kokusu sıktım sadece. Öyle bir zeytinli poğaça. Yaklaşıyorsun sürprize. Devam. Benimki sadece zeytinle aynı ortamda bulundurulmuş poğaça. Öyle bir zeytinli poğaça. Hamuru açarken zeytinle ilgili bir anımı anlattım sadece. Öyle bir zeytinli poğaça. Hamuru açarken poğaçaya zeytin diye bağırdım sadece. Hamuru açarken içimden zeytin dedim sadece. Poğaçaya zeytinin fotoğrafını gösterdim sadece. Poğaça hamurunu sabah zeytincinin önünden geçirdim sadece. Zeytinle aynı gezegende bulundurulmuş poğaça benimki. Öyle bir zeytinli poğaça. Kazandı. Ka- Usta zeytinli poğaça.
Cappuccina li, ri, lila, lila, espresso na signora. Tigru, ligra, prefrutuni, orangutini, ananasini, bom, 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 bombini, gusti.
Evet arkadaşlar, bir kere ben gitarımı göstereceğim. Ama o da sadece elli aboneye uğraşmayacağım.
O elli abone ulaşınca bunu sana göstereceğim yemin.
Okay.
Bombombini gusini, burbaloni, dogolini, trulimero, trulicina, glorbo, fruto, trillo, tracoto, cutulo, espresso, na signora, chimpanzini, bananini, cam... Bombombi...
Evet çocuklar, sessizlik. Sınıfımıza yeni bir öğrenci arkadaşınız geliyor yine. Adı Balpetek. Buyur Balpetek. Merhaba, ben Balpetek.
Çok güzel kız.
Hocam bu arkadaş melek mi?
Hocam satılmış dondu, ben de atlet.
Oy Sıdıka. Ya Sıdıka satılmış. Ne yapıyorsun sen? Ee, bal yiyordum. Aman balı peteğe katıyordum. Aman bal peteğe bakıyordum. Hmm, anladım. Belki ben de kurbanla bahçeye çıkmalıyım satılmış.
<laughs> Olur.
Sıdıka saçmalama. Bitti satılmış. Git bal mı yiyorsun, reçel mi yiyorsun, ne zıkkım yiyorsan ye. Ama Sıdıka, Sıdıka. Hey, senin adın ne bakalım? Ya bir git bacım ya. Sıdıka.
Bacı mı? O ne oluyor?
Bu yemeği senin için yapmıştım yalanı. İşte böyle zamanlar için günlerdir hazırlık yapıyordum. Bugün annem garip bir yemek getirdi. Ben de ona anne bunu yemesem olur mu dedim.
Bu yemeği senin için yapmıştım.
Doğru mu duydum? O gün sonunda geldi mi? Günlerdir beklediğim o an. O yemeğin gerçekten benim için yapılmadığını kanıtlamam gerekiyor. İlk olarak üzülme numarası yapacak. Grafikleri incelediğimizde bu cümle sevmediğimiz yemeklerde ortaya çıkıyor. yüzde doksan dokuz ihtimalle. Annenizin akraba grubuna bakın. Orada ses kaydı olacak. Önce bu ses kaydını annenize dinletin.
Dolapta çürüyen ne varsa bizimkilere yemek yaptım.
Sonra bu yemeğin adı ne diye sorun.
Sevdiğim bir şey işte.
Bu benim favori yemeğim mi diye sor. İşte tam bu an cevap vermeyecek. Son aşamaya geçiyoruz. İnternetten bir yalan makinesi siparişi verdim. Kargo hızlıca geldi. Şimdi kurulum zamanı. Kafa sinyal kablosu, parmak nabızı ölçer ve ışın makinesi. Şimdi tekrar soruyorum. O yemeği benim için mi yapmıştın?
E, e, evet.
Sonunda başardım galiba. Yalan makinesi çalıştı. Artık inkar edemez. Fakat bilmediğim bir şey vardı. Bana üzülme numarası yaparken aslında üzülmüyordu. Çünkü o yemeği ben fark etmeden başka bir formda karşıma getirecekti. Hem de üstünü örterek hiç fark ettirmeden.
Bu yemeği
yüz altmış iki bardak su mu? Bu gerçekten çok fazla.
Ramazan, bugün kaç bardak su içmen gerekiyor?
Daha yüz kırk beş var. İlk başta yüz altmış iki idi ama uğraşıyorum ve içmeye devam ediyorum.
Benim iki yüz elli vardı ama yarısını çoktan içtim.
Sen nasıl bu kadar hızlı içiyorsun? Benim karnım şişti. Daha hızlı içmek imkansız.
Sen sadece bu bardaktan mı içiyorsun?
Evet.
O zaman bu kadar yavaş içmene şaşmamalı. En küçük...
I got an idea.
Wait, what? What's this brain rot? Let's go, come here. I'm rich.
Hiya.
Wait, what? No, no.
Give me two cents. This is mine now.
No, that's my best brain rot.
<laughs> Easy. <laughs>
Oh, I'm getting revenge. Oh, I'm too broke to afford the morph potion. Somebody subscribe so I can get a morph potion. Let's go. Thanks, bro. Haha. Yes, you'll never know.
Oh my god, it's secret brain rot.
Ha!
Wait, what?
You're mine now. Easy.
Pardon, yakınlarda terzi var mı acaba?
Terzi? Ha, şey... Ulan Fikri, doğduğundan beri burada yaşıyorsun, hiçbir yer ezberinde değil. Of of, adam da bekliyor.
Give me my toy right now! No, this toy is my toy! Well, it seems we're at an impasse. Yeah, we'll have to talk. Give me my...
Usta bir bakar mısın? Aşkım, sen ne yapıyorsun burada?
Aşkım ben sanayide çalışıyorum.
Ne diyeyim, ne diyeceğim ben sana bilmiyorum ki. Bari arabaya bak yani, bir arızam var.
Bekle beni, izin alayım konuşalım.
Geç kalma, iki saat sonra burada ol.
Tamam abi, iki saat sonra buradayım, merak etme. Osman ne olur yapma.
Neyi yapmayayım ya?
Hayatım biz birbirimizi seviyoruz. Ne olduğumuzun bir önemi var mı?
Tamam o zaman ben de sana söyleyeyim. Benim asıl adım Osman değil, benim adım Ali. Bu araba da benim değil. Bu araba Rüstem abinin arabası. Beş kuruş param yok. Valelik yapıyorum normalde. Yani seninle evlenirsem kurtulurum diye düşünüyordum ama sen de sanayici çıktın. Ne yapacağımı şaşırdım ben şu an.
Osman sen ciddi misin? Şimdiye kadar söylediğin her şey yalan mıydı? İsmin bile. Hayal kırıklığına uğrattın beni. Ben de sen zenginsin diye beraberim.
Ben de sen zenginsin diye seninle beraberim.
Dijiste tú, no era amor, no era amor, pero a mí sí me partió
Buraya bakın. Beyin yakıcı seçim zamanı. Nobini Pizzanini mi? Orcalero Orcala mı?
Nobini Pizzanini.
Ne? Orkalero Orkala çok nadir bir şey.
Senin gibiler asla anlamaz.
Kaybeden mi dedin? Tekrar söyle.
Kronos sıra sende. Orcalero Orcala mı ya da?
Orkalero Orkala.
Bitirmeme izin vermediğin için Ejderha Cannelloni'yi seçme fırsatını kaçırdın.
Ne?
Kaybeden biri olarak senden beklenirdi.
Sus şimdi.
Şimdi Bacon Talpa di Ferro mu yoksa Tortuginni Dragon Frutini mi?
Eğer Talpa di Ferro'yu seçerse inanılmaz komik olacak.
Talpa di Ferro.
Ne?
Tabii ki onu seçerim. En eğlencelisi o.
Böyle devam edersen seni ezeceğim.
Gerçekten mi? Senin gibi bir kaybeden beni yenebilir mi?
Sen...
Sus Kronos, sıradaki seçimin. Tim peynir mi yoksa Tigroligre Frutonni mi?
Tabii ki Tigroligre Frutonni.
Yine saçma bir seçim.
Sinirlerimi bozmaya başlıyorsun.
Tabii ki. Kaybedenler çabuk sinirlenir.
Seni yok edeceğim.
Siz ikiniz de Svinina Bombardino gibi bağırıyorsunuz. Susun. Bacon, son kararı. Nobini Pizzanini mi yoksa Talpa di Ferro mu?
Kolay. Nobini Pizzanini en mükemmel beyin çürümesi.
Tamam. Şimdi Kronos, Orcalero Orcala mı yoksa Tigroligre Frutonni mi?
Bu karar buradan indirilen özel Minecraft modlarından
Nubini Pizzanini.
Tung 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 sahur. Blueberry.
Görüşürüz arkadaşlar. Ya ben açayım. Lütfen hadi görüşürüz.